Fenerbahçe'nin transfer listesindeki isimlerden biri olan Christopher Nkunku, Milan'ın Serie A'da Cagliari'ye konuk olacağı mücadele öncesinde sakatlandı. Milan Teknik Direktörü Massimiliano Allegri, İtalya Serie A'da oynayacakları maç öncesinde Nkunku hakkında bilgi verdi. NKUNKUNUNSAKATLANDI yumuşak GINI açıkladı. Takımdaki gelişmeler hakkında konuşan Allegri, Nkunku'nun sakatlandığını duyurdu. Nkunku'nun sakatlık nedeniyle forma giyemeyeceğini söyleyen Allegri, Nkunku ayağındaki sakatlık nedeniyle yarınki maçta oynayamayacak. Onun yerine Gabbia kulübede olacak. Nkunku'nun Genoa maçında dönmesini bekliyoruz, dedi. Bu sezon 5 gole katkı verdi. Bu sezon Milan'da tüm kulvarlarda 14 maça çıkan Fransız yıldız, 3 gol ve 2 asistlik katkı sağladı.